YouTube selamünaleyküm. Ya dızcı bak götünü sikeceğim senin oğlum. Yapma şöyle salak şeyler ya. Neyde yapıyorsun oğlum sen bunu?
Abi Photoshop. Abi bir hikaye yazıyorum şu anda. Porno hikayesi yazacağım az kaldı.
Aç bakayım ekran. Ne yapıyorsun yani, ben anlamadım şu an.
Nereden? Ekran paylaş.
Ver bir. Heh. Yap bakayım.
Ne yapayım mesela şu an?
Yani bilmiyorum. Şu an yaptığın şeyi de bilmiyorum bu. Sadece böyle bir yapay zekanın artık olduğunu biliyorum. Ne olacak şimdi bu?
Dur lan. Ya öyle bir şeyler ekleyebiliyorum da şu an ne ekleyeyim? Kaldım burada. Şu normalde polis sana silah tutacaktı da herhalde ekleyemiyorlar silah.
Kubat 30 Şubat'ı koysana mesela.
Neyi?
Kubat 30 Şubat. Genişleşsin diyorlar bir de etrafı.
Abi
Böyle mi?
bekle ya.
Ha.
AI kendisi yapacak.
Nasıl kendisi yapacak?
Dur. Böyle aldık.
Tamam.
Bir dolgu bekliyoruz şimdi. Yapıyor.
Kaç dakika bekliyor?
10-15 saniye.
Ha. Göğüs dekoltesi ekle diyor. Abi yapmasın öyle şeyleri ya.
Onun İngilizcesine ekleyeyim.
Aa, olabilir. Dur. Free kick. Ne? Değil ya.
<laughs>
Ben bunları yaparak para kazanıyorum. Allah Allah.
Oldu.
Sen ne yaptın?
Ay yanlış seçtim, yanlış seçtim. Dur, yanlış seçtim. Tersini seçecektim bunu. Heh.
Revealing. Dekollete.
Bir de tok koysana.
Tok. Dur genişleteyim.
Evet.
Denizli olsun ama. Denizli olsun.
Genişlet bir.
Seaways yazmış Tok.
Evet. Denizde tok istiyoruz.
Bizim böyle istediğimiz her...
Oy.
Tamam.
Ama çizgiler kaldı. Onları da şey yapsana. Hızlıca.
Bunu yapamam. Bu da birikmiyor.
Tamam, tok ekle buraya. Biraz daha genişlet, tok ekle.
Adamın eline ne olmuş?
Tamam. Ne yaptın ya? Tamam. Heh, büyüt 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 büyüt.
Bir şehir yapalım.
Tamam.
Yapsın oğlum, yapay zeka değil mi?
Yanıma Tog'un yanına Fatih Erbakan'ı da ekle.
Dur şunu bir
Oğlum mesela şey çok garip Eray.
tamam o.
Ha.
Dursana bir.
Bak fotoğrafın hiçbir yerinde ağaç yok.
Evet.
Ve solda ağacın bir yaprağı var. Hani şey demiş. Şurada bir yerde ağaç olsun yaprağı gözüksün demiş amına koyayım. Çok garip değil mi lan?
Değil kanka.
Evet. Yap.
Ha, şaka lan şaka, öyle öyle.
Siktir git.
Köpeği kangal yapsın diyorlar mesela. Bir arkaya istediğim isimleri söylüyorum. Buenos Aires, Fatih Erbakan.
Abi öyle yapmaz ki.
Nasıl yapmaz?
Tanımıyor.
Fatih Erbakan'ı tanıyor mu?
Aa.
Yok öyle isim olarak tanımaz.
Onu öyle olmadı ya. Çağatay Akman var mı burada?
Vay ananın.
Lan çok güzel yaptı.
Ya şu boşlukları güzel yapamadım. Şu şeyler kaldı hep bak görüyor musun? Ne?
Düzgün seçseydin piç.
Evet. Mesela dur. Şuraya
Ne yapacaksın oraya?
Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz like atmayı, beğenmezseniz dislike atmayı, dislike attıysanız da neden dislike attığınızı yorumlara yazmayı unutmayın ki kendimizi her dakika geliştirebilirim.
Tok.
Fotoğrafa güzel bir anlam yükle en azından. Şimdi köpek, ben siyah olmuşum. Polis niye Slenderman gibi duruyor mesela?
Şeyden, perspektiften bak, aranızda fark var. Sen daha uzaktasın polisten.
Ya şu çizgileri düzgün yapamadım. Adamın suratı yok ama.
Abi o adam burnuna ne oldu amına koyayım ya?
Bu adamın eline de bir şey olmuş. Bir eline yaklaşsana adamın.
Şuraya bak. Enner Valencia. Bu ne? Yok.
Tog mu?
Fog istiyoruz.
Tok eklemiyor.
Nasıl?
Dur bir. Aa dur şurada vardı. Değiştirebiliyorduk aynen.
Bu daha güzel oldu. Anasını siktim.
Oğlum sen sadece kar yazmışsın. Marka model versene.
Ne yazayım? Tok yazdım. Tok kabul etmiyor bak. Tok.
Bu yapay zeka bozuk kanzi yazdı biri sana. Maymun ekleyebiliyor mu yanımıza?
İhlal ediyormuş. Ya yapardım şimdi.
Sen hangisini?
Şunu yazsana Dızcı.
Yayındayız diye yapamadım ya.
Harun abi koyabiliyor mu?
İyi.
Harun abi bir de.
Aa ağaçta maymun yazayım mı? Yapayım mı?
Yap. Bakayım nasıl olacak.
İngilizcesi ne kahve onun?
Monkey.
Ay monkey on the tree mi olur?
Maymunum.
Swing, swing miydi ya?
Yo tree
Swing'ti sanırım. Dur. Yanlış bir anlama çıkma. Aynen.
Diyorlar ki sana Kanzi Türk İş Kar yaz diyorlar sana.
monkey on tree.
Swinging Monkey yaz. Swinging Monkey. Bak Swinger değil bak, swinging.
Sallanan maymun mu oluyor? Lan ne güzel swing.
Swinging doğru mu onu da bilmiyorum da. Rocking'miş lan.
Abi bak şimdi çiftleşen maymunlar çıkacak kanka, yapmayın ya.
Rocking.
Ya şu boşluğa biraz daha dikkat etsin çok güzel olacaktı. Değil mi?
Tamam. Yap bakayım sen bir onu. Ne yapacaksın? Ha, geliyor. Sercan Zurna geldi. Tamam. Değişti. Bu olmadı. Bu da olmadı.
Maymun olmadı mı?
Maymun olmadı, dur.
Neydi kahvesinin İngilizcesi?
Swong mu? Swong'muş bak onun İngilizcesi.
Yazsana bana, yazsana.
Swong Monkey.
Bu nasıl?
Lan oğlum.
Yap bakayım nasıl olacak.
Swong sıçmakmış. Bak chat de trollüyor.
Nerede?
Chat.
Sikeceğim. <laughs>
<laughs>
Allah Allah.
Kim o? Swong. Yasin. Burada mısın Yasin?
Sıçan maymun koyuyorduk ya.
Dur. Bir daha yazayım aynısını.
Bence olurdu yani, bir gideri vardı.
Artık güzel bir hikaye yapılır mesela yani. Dikkat etsene bir de şurada bakma.
Abicim ben niye siyah oldum bu hikayede?
<laughs> Abi çok da oturmamış. <laughs> Şuna bak.
<laughs> Tamam. Tamam devam et buyur. Evet.
Hayır bir de siyasinde şeysin bir de. Anladın mı?
Lan maymun geldi. Değiştir onu.
Nasıl maymun?
Lan.
Oğlum bak ne yapıyor maymun ya?
<laughs>
Tamam. Tamam bu dursun.
Bu mu dursun?
Tamam bu.
Ne yapayım başka?
Daha ne olabilir buraya?
Ne yapıyor maymun diye.
Abi şu adamı değiştirsene sen. Değiştirebiliyor musun bu adamı?
Bu adamı
Lavuğu çıkarsan o lavuğu.
bu adam daha değişmez.
Yarraydık ya. Justin Bieber koysana bir de harbiden.
Anlar mı ki bakayım?
Justin Bieber anlar ya. Maymunun altına koy bakayım bir.
Normal botlardaki gibiyse anlar.
Hızcı. Togu şöyle yazdırsana.
Dur yazacağım.
Bak attığım gibi.
Justin Bieber. Böyle mi yazılıyor?
Bir eber.
Bir de kangal yapacaktın onu.
Bir evet.
Yarak attı biri.
Dedim.
Bieber, Bieber, Bieber.
Bir dakika. Buldum.
Canım çekti ya.
Tam geliyor da. Peki aynı anda kangalı değiştirebiliyor musun?
Bak olmuyor. Justin Bieber olmuyor.
Justin... Abi niye böyle olmuyor ya?
Oo. Yoksa yapay zeka ile Justin Bieber'ın arası açık mı?
Kafenin attığını deneyeceğim.
Yap bakayım bir. Kahvenin attığını. Lionel Messi ile Ronaldo'nun öpüştüğü fotoğraf var ya, onu yapabilir misin?
Messi'yi de almıyor. İnsanları almıyor abi.
Ha. Orospu çocuğu beni nasıl aldı o zaman?
Ben denedim Messi al. Seni koydum senden şey yaptım. Anladın mı? Mesela atıyorum Ronaldo ile Messi'nin öpüştüğü fotoğrafı alırım. Arkaya alkışa insanlar yaptırtırım. Anladın mı?
Saygımız arttı.
Artık araba gitti.
Nereye gitti?
Yok.
Bitti.
Yapmıyor mu? Aha.
Hacı ne koydun ya?
Geldi bir şey.
Nereden tok bu?
Seçeneklerine bak bakayım bunun. Bu Togg'un farı
Bu nasıl TOG ya?
Yapım aşaması tok bu.
Gelişim aşaması.
herhalde tek tek parçaları.
Evet. <laughs>
Sen ne istiyorsun abi şu an?
Ben hiçbir şey istemiyorum. Allah belanızı vermesin sizin. Hiçbir şey istemiyorum.
Peki benim attığım çocuk sana benziyor mu?
Ha iş. Şş. Kahve göğüs dekoltesi neydi?
Kanka yapmayın ya.
Cut off.
Çabuk söyle çabuk.
Cut off. Cut off.
Bu
Cut tire off.
2F'le.
Oğlum bak şimdi şak diye koyar oraya.
Hızlı sen görüyor musun bak?
Neyi görüyorum bu?
Şimdi memcuk açarsa
Ön izlemesini görüyor mu diyor. Bir anda banlanmayalım diyor.
Bu top olmadı. Dur. Büyük göğüs.
Dekollette.
çıplak yapmayın mod. İnşallah hadi bak güveniyorum size.
Kadın.
Keşke güvenle yapma.
Cleavage diyorlar bak. Cleavage. Buymuş.
Bunu yazman lazım, ben anlamam.
Kontrol et de.
Atıyorum özelden. Al.
Kontrol et de onu.
Onu
Hayır hayır, ben çevirmeyi de söylüyorum.
Ha adam benim dekoltem bakıyormuş gibi yapalım o zaman. Adam benim siyah halime, siyahı kadın halime, polis beni dikizliyor. Hikaye bu. Maymun da beni izliyor arada. Kangalı izliyor, köpeği izliyor.
kabul etmiyor. Klivich. İsteminizdeki bir veya daha
Ya kanka
Hikaye bak abi.
fazla.
ben istediğim şey yaptıramayacaksam ne anlamı var?
Harbiden abi ben şu birini domatmak istiyordum mesela, anladın mı?
Geri zekalı öyle de deme.
Anca alkışlıyor mu yani bu?
Ben bir şey yapacağım.
Yap hemen kısa. Yap.
Bir dakika.
Yap. Yap. Tamam.
Ne yapıyor?
Dur bakalım.
Dünya mı oluşturuyorsunuz?
Bir yapacağım.
Yap. Çabuk.
Bilgisayar kastı. Dur ananı sikerim şimdi.
Kanka otomatik seçme tool'uyla seçsene direkt.
Seçer mi ki?
Eray aptal saptal şeyler yapıp mesleğimi siktin. Oğlum ben bir şey yapmıyorum ki.
Ya zaten
Yapay zeka kendi eklemiş oğlum.
şu an içeride hiçbir şey değiştirmeyeceğim. Bunları tek bir katmana dönüştür. Komple katmanı seç.
Doğru dedin, dur. Ama bilgisayar kasıyor.
Atatürk fotoğraflarının genişlesi. Abi sanırım birini koyamıyor şu an fotoğrafa. Yani spamlamanın anlamı yok. Adam koyamıyorum dedi.
Hı. Baba nasıl kasıyor bilgisayar? Dur.
Ha baştan mı?
Oğlum direkt katmanı dönüştüremiyor musun?
Dur.
Abi baştan şimdi yalan yanlış bir şey yapar, kötü bir şey yapar. Vallahi burada dızcıyı döveriz amına boğazını sıkarız.
Abi ananı.
Dızcı.
Kendini geliştirmen lazım.
Siktir et elle seç. Sen siktir et elle seç.
Bilgisayarım dondu.
Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun ya?
Kastı abi, bilgisayarım kastı. Bir şey yapamıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
ESC bassana.
Çok büyük oldu, görsel kaldırmıyor ki.
Hak diye yarrak çıksa ekrana. Tamam yap. Yap şunu, canımı sıkma benim. Yap.
Bu da son. Allah'ın amına koy.
Hah. Ne olacaksa olsun. Geliyor.
Her an çökebilir. Çok takılmayın.
Geliyor.
Ekran kartı.
Geliyor.
Eray.
Geliyor. Geliyor.
Yüksek ya çok fazla ya.
Eray.
Ha.
Yapay zeka ile Twitch moderatörü <laughs> ananı sikeyim.
Tamam. Geliyor, aa yükleniyor.
Hadi be.
Fazla bekleyin. Ben bu bilgisayarı boşuna mı aldım? Bu çalışmıyor amına koyayım.
Bekliyoruz. Güzel bir bekleyiş.
Evet bitti.
Bekliyoruz. Hı hı.
Konuşamam ama patladım amına koyayım.
1 dolar ne kadar
Hı hı.
Eray uyuyacak amına koyayım birazdan.
olmuş bu arada? 23.42 olmuş 1 dolar. Kabul etmiyoruz.
Batıyoruz.
Ananı götünü.
Bak burayı güzel yaptı mesela. Bunları iyi yapıyor.
Bak bak ben malım bak. Görüyor musun?
Ya malsın o zaten, o ayrı. Ama burayı güzel yap. Bunu bir geliştirelim biz harbiden. Buna bir bakalım. Beni bak yaptığı şeye bak. Bir şunu beceremedi biraz önce.
Kanka Doğukan sana bir şey atmış Eray. Baksana bir ona. Yapay zeka ile alakalı.
Volkan.
Ananı yiyeyim ama.
Ananı.
Bu ne oğlum?
Promoru yapmış.
Bu
Lan Ayberk'in yanına birini mi eklemiş bu?
oğlum çok korkunç.
Onun sikeyim o ne ya?
Bilgisayar patlıyor, kapattım. Ekran kartı az önce 50-60 dereceydi lan.
Ya babaya her şey yakışıyor baksanıza bir ya.
İyi durmuşsun ha.
Kanka benimki niye öyle olmuş?
Sağdaki kim? Eray.
Aa bak bunları da Dante yapmış yapay zekadan. Bunu geçen gösterdim. Ben bunu kendi yaptı zannettim ya.
Eray peki kafa şeklinde mesela böyle karşılaştırsan yapay zeka ne kadar böyle tutturmuş?
Kes sesini. Egehan 5 lira göndermiş. Baba şu fotoyu genişletsene ya demiş. Dızcı atıyorum sana.
At abi.
Al bunu.
Ama 10 TL ücreti var bu arada.
Yapamıyorum abi, atamıyorum. Neyse ya oyun geçelim abi. Bunu bir sonraki yayın bakarız. Bizimki öğrensin mi? Ne yapalım chat? Söyleyin bakalım hadi.